Hanımım, bir isteğiniz var mı?
Sağ ol Esma.
Azize Hanım!
Fırat bu.
Hesap vereceksin Azize Hanım. Hesap vereceksin.
Bu ne terbiyesizlik? Ne var? Neyin hesabını verecek?
Neyin hesabı ha? Al anne al. Al kendi gözlerinle gör. Yıllardır hizmetini ettiğin, uğruna beni bile bırakıp gitmeyi göze aldığın kadının yalanlarını gör.
Fırat, beni korkutuyorsun.
Kork anne, kork! Kork! Ama benden değil. Gönülden nikahını almak için kardeşin yaşıyor diyen bu kadından kork. Gönül ona oy vermek için kardeşinin yerini sorunca da beni oyuna dahil edip senin kardeşin Fırat'tır diyen bu kadından kork.
Azize Hanım, bu, bu ne demek oluyor?
Ben sana söyleyeyim ne demek oluyor. Bu kadın seni, beni, evlatlarını, torunlarını dahi tanımayacak kadar, herkesi ateşe atabilecek kadar korkunç bir kadın anne. İşte bu demek oluyor.
Artık torunların sana boyun eğmiyor Azize Hanım. Miran'ı nasıl karşına aldığın ortada. Gönül desen artık senin tek bir sözüne inanmak yerine teker teker kurduğun oyunların peşine düşüyor. Ha şu evrağın sahteliğini ispatlamak için bile günlerce uğraşmış. Ve sonunda başarmış.
Haddini bil. Böyle esip gürlemeden önce bana nedenini sormanı beklerdim. Benim tanıdığım Fırat bu değil.
Senin tanıdığın Fırat öldü. Sen öldürdün. Sen hepimizi öldürdün. Ailem dediklerini bozuk para gibi harcayacak kadar kötüsün sen.
Burada olduğuna göre sen de biliyorsun artık değil. Babaannenin Reyyan'a bir şey yapmış olma ihtimali var değil. Ama eğer o kadın kızıma...
Reyyan!
Yeter. Bana ikinci anam gibi davrandın diyorsun. O zaman senin bir şeyini eksik etmemişim değil mi?
Miran bu.
Reyyan nerede?
Nerede bıraktıysan oradadır. Bak Aziz Aslan Bey, kızımı sakladıysan eğer buradaysa söyle. Nereye sakladın? Reyyan! Sen de sabirlerini kaybedip kaybedip bana geliyorsun Hazır. Hay korkuyorum üçüncüyü de soracağım ama Allah'tan onun yeri belli, anasının karnında.
Bırak laf oyunlarını. Reyyan nerede dedim.
Miran, Reyyan burada değil. Vallahi değil.
Belki de sen bilmiyorsun Esma Ana. Göreceğiz. Reyyan!
Bak kızımın ortadan kaybolmasında kıl kadar payım varsa bunu senin yanına bırakmayacağım. Sakın unutma.
Yürü anne, gidiyoruz.
Fırat, anlattım sana bunları, gelemem.
Anne, anne başlama yine. Ya görmüyor musun? Anlamıyor musun? Yok vefaymış, yok yoldaşlıkmış. Ya onun bize ettiği kötülükler ne olacak? He? Bizim çektiklerimiz ne olacak? Anne, son kez söylüyorum. Gel gidelim.
Burada yok. Kulübede yok. Şükran'ın evinde yok, otelde yok, yok, yok. Nerede benim kızım, nerede?
Demek ki daha her yere bakmadık.
Burada beklemenin faydası yok. Bakınmak lazım her tarafa.
Fırat. Kardeşim sen de annenin üstüne bu kadar gitme, tamam mı?
Ne demek üstüne gitme ya? Görmedin mi Miran içeride olanları? Ya evladıyım ben onu, son kez gel dedim, son kez soruyorum dedim ya. Benden vazgeçiyor, Aziz Aslan Bey'den vazgeçemiyor.
Tamam. Haklısın. Senin yerinde kim olsa böyle düşünür, kızar, kırılır. Ama...
Ama ne?
Ya gitme işte kadının üstüne. Bilmediğin şeyler var.
Neymiş bilmediğim şeyler.
Şimdi sana bunları uzun uzun anlatacak vaktim yok kardeşim. Tamam, sonra konuşuruz. Ben gitmem lazım.
Miran, ne demek sonra konuşuruz ya? Şimdi konuşacağız. Neymiş bilmediğim şeyler.
Fırat, sonra konuşuruz dedim.
Söz konusu annemse şimdi konuşacağız Miran. Neymiş bilmediğim şeyler.
Oh! Esma Ana'ya babaannemin yanında kalmasını ben söyledim. Oldu mu?
Nasıl? Ne diyorsun sen?
Ben istediğim için Esma Ana babaannemin yanında kalıyor diyorum. Esma Ana'nın seni bıraktığı falan yok. Bir süre daha orada kalacak.
Ne demek kalması gerekiyor ya? Sen bana sormadan, benim haberim olmadan böyle bir şeyi nasıl yaparsın Miran? Ne amacın?
Fırat, amacını sonra konuşacağız. Tamam.
Annem o benim, annem. Şimdi konuşacağız. Canın istediğinde oradan oraya taşıyacağın eşya değil o. Benim annem.
Ya Reyyan kayıp, Reyyan. Gidip bulmam lazım.
Bence Reyyan kayıp mayıp değil Miran. Reyyan senden kaçıyor, senden. Çünkü sen seni seven herkesi, yanında olan herkesi pişman ediyorsun.
Fırat. Oğlum Reyyan gitti. Çünkü Hazar Şadoğlu'nun öz kızı değilmiş. Ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Reyyan nerede, ne yapıyor, bana ihtiyacı var mı bilmiyorum. Anla. Gidip Reyyan'ı bulmam lazım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.